Herkese merhaba arkadaşlar. Tom'a hoş geldiniz. Ne lan bu böyle? Sesimizi açalım hemen arkadaşlar. Yalnız bu sefer değil. Ne haber? Ne haber? O neydi lan? Ne sesimi kapatacağım. Ne var kulağını elinin arkasına koyuyorsun? Kulağını elinin arkasına koyuyorsun.
Ne var kulağını elinin arkasına?
Neyse. Hemen şunu bir yıkayalım. Bağlı. Abi biz bunu nereden yıkıyoruz? Ha, anladım, normal Tom gibi. Tamam. Of, dövebiliyorum. Lan. Oha, sinirlenince çok fena alıyor. Oha. Ölüyor. Yuh. Yemek yemesen. Kaç liramız var arkadaşlar? dört yüz on bir liramız var. Ne alabiliyoruz ki zaten? Oha. iki yüz lira enerji şurubu var. Ne var başka? Oha, şuruplara bak. Uyku şurubu var. Oha, ölüm şurubu ve daha da çok. Bunların hepsini param biriktirip şu an sana yemek vermeyeceğim. Oyun oynayacağım. Oha, bir sürü oyun var. Hangisini oynasam bunu oynayacağım. Çok iyi. Fly. Evet, bunu da çıkarttık. Buna koyduk. Oh my god. Çok zor. Abi interneti kapatalım. Bu internetsiz olur inşallah. Neyse. Tamam, ne yapacağız? E tamam, bu kolay. <laughs> Kolay ya. Ya. Hmm. Şimdi bir saniye. Aa dur, yanlış koyduk. Bunu buraya koyacağız. Bunu alacağım, buraya koyacağım. Bunu alacağım. Bunu yaptım. Sonra bunu alacağım, buraya koyacağım. Sonra bunu alacağım, buraya koyacağım. <laughs> Çok kolaydı. Birazcık düşündürüyor ama olsun. Hmm, o. Hmm.
Kolaydı lan bu da. Oha, bu sefer karışık renk var. Şimdi kahverengileri buraya koyacağım. Üç oldu, bir tane eksik, o da şu tarafta bir yerde. Şu pembeleri alalım abicim. Hmm. Bir saniye. Şurada üç beyaz, dört. Bunu iki dakika buraya alalım. Buraya alalım. Aa, koyamıyoruz. Ee. Hmm. E, ne yapacağım? Hmm. Bir saniye dur. Bunu alacağım, buraya koyamıyorum. Ee. Boş olması gerekiyor. Baştan yapmak istiyorum. Hmm. Şimdi şu ikisini alalım. Bakacağım. Ne yapacağım? Ya baştan ya. Hmm. Pembeyi ver abi. Hmm. Hmm. Bir saniye. Yeter. Arkadaşlar. Neyse devam. Üf. Durduralım ki. <laughs> Bu zormuş. Şimdilik bu kadar yeter. Bu bölüm zor. Başka hangi oyunlar var? Bakalım. Hmm. Neyse. Şu yemek yarışmasına <laughs> girelim. Hmm. Ya? Hmm. Ya? Ama tatlış. Aynı şey olur. What? Ble. Meow.
Ona kadar yapacağım. onuncu levele kadar arkadaşlar. dokuz onuncu levele geçiyoruz. Tamam arkadaşlar. Home geçelim arkadaşlar. Ah, kafamı çaktım lan. Kafam acıdı. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum videoyu.